Yaşam, bir amacın etrafında şekillenen senaryolardan oluşur. Herkesin yaşam amacı olduğunu hissettiği bir tutkusu vardır. İnsana yaşamda rehberlik eden şey tam da budur. Bir amaç olmadan yaşam anlamsız gelecektir. Bugün bu videoda Carl Jung felsefesine göre amacın nasıl keşfedilebileceğini konuşacağız. Jung, kendi ruhsal kriz döneminde kişisel bir terapi biçimi olarak Kırmızı Kitap üzerinde çalışmaya başladı. Son derece başarılı bir psikanalist olmasına rağmen içsel ruhuyla bağlantısını kaybettiğini hissediyordu. Bu nedenle Kırmızı Kitabı yazarken kendi iç ruhuyla yeniden bağlantı kurma şansı yakalayacağını düşündü. Jung, şahsi bir günce biçiminde kaleme aldığı Kırmızı Kitabı yazarken kendi hayatının amacını keşfetti. Bu yoğun ve derin kişisel analiz döneminde Jung, rüyalarının anlamına odaklanırken bilinç dışıyla yüzleşme olarak adlandırdığı meditasyona benzer bir trans durumunda insan amacının gönüllü fedakarlık etrafında şekillendiği çıkarımına vardı. Jung'a göre gönüllü fedakarlık, bireyin kendini gerçekleştirme sürecinde kritik bir rol oynar. Peki bu tam olarak ne anlama geliyor? Jung, insan psikolojisinin temelinde hepimizin bir gölge yanı olduğunu söyler. Bu gölge yan, bilinç dışımızdaki bastırılmış duygular, arzular ve potansiyellerden oluşur. Gönüllü fedakarlık, bu gölge yanla yüzleşmek ve onu dönüştürmek için bir fırsat sunar. Gönüllü fedakarlık, bireyin bilinçli olarak bazı şeylerden vazgeçmesini ifade eder. Bu vazgeçiş, kişinin daha büyük bir amaç veya içsel bir dönüşüm için yaptığı fedakarlıkları içerir. Kendini keşfetme yolculuğunda eski benliğin bazı parçalarından vazgeçmek zorunda kalınabilir. Bu vazgeçiş genellikle bilinçli ve gönüllü bir fedakarlık gerektirir. İnsan kendini ne için isteyerek feda eder? Bu amaç insana hizmet eden herhangi bir zevkte bulunmaz.
Uğruna isteyerek acı çekilecek şeyde bulunur. İnsanın yaşamındaki amacı, kendi varlığından daha büyük ve değerli gördüğü bir şeye hizmet etmektir. Eğer insan kendi varlığından daha büyük ve daha değerli bir şey bulamazsa, yaşam anlamsız ve boş gelecektir. Bu, yaşamın herkesten bir fedakarlık istediği anlamına geliyor. Tüm yaşamlar sonunda feda edilebilmek için başlar. Yemek yerken yiyecekler, insan vücudunda enerji, vitamin ve mineralleri sağlamak için feda ediliyor. Yaşamı sağlayan, bu yiyeceklerden gelen, feda edilen enerjilerdir. İnsan zamanını ve enerjisini feda edebileceği kendinden daha büyük bir şey bulamazsa, sonunda tüm yaşam gücünü kendine yatıracaktır. Ancak kendine yatırım yapan kişi de eninde sonunda feda edilmesi gerektiğinden harcadığı enerji aslında boşa gidecektir. Bu durum, insanın kendi içinde kapanan bir döngüde sıkışmasına yol açar. Çünkü kendi varoluşunu sürekli beslemek derin bir tatminsizlik ve anlamsızlık hissi yaratır. Kendine odaklanan birey, hayatının anlamını dış dünyadan ve başkalarına olan katkılarından soyutlayarak yaşar. Bu da onun içsel boşluk ve tatminsizlik hissetmesine neden olur. Tüm enerjinin boşa gitmesi ise yaşamı anlamsız hale getirecektir. Uğruna kendilerini feda etmeye değer bir şey bulan insanlar sanıldığı kadar az değildir. Çocukları için anneler, inançları için din adamları, adalet için yargıçlar, değişim için aktivistler ve bağımsızlık için askerler her gün kendilerini feda ediyor. Bu fedakarlıklar, bireylerin kendilerinden daha büyük bir amacın parçası olduklarını hissetmelerini sağlar ve onlara derin bir anlam ve tatmin sunar. Annelik, bireyin biyolojik ve duygusal kaynaklarını çocuklarının geleceği için harcadığı en kutsal fedakarlıklardan biridir. Din adamları inançları uğruna maddi dünyadan feragat ederken ruhsal bir amaca hizmet ederler. Yargıçlar adaletin sağlanması için bazen kendi kişisel güvenliklerini feda ederler. Aktivistler toplumdaki değişim için zamanlarını, enerjilerini ve hatta bazen hayatlarını bile ortaya koyarlar. Askerler ise vatanlarının bağımsızlığı ve güvenliği için en yüksek bedeli ödemeye hazırdır.
İnsan her gün uğruna kendini feda etmeye değer bir şey bulur ve bunu yaparak kendi amacını keşfeder. Bu fedakarlıklar sadece bireylerin yaşamını anlamlı kılmakla kalmaz, aynı zamanda toplumun ve insanlığın ilerlemesi için temel taşları oluşturur. Bu süreç, bireyin kendini aşmasına ve kolektif bir bilinçle bağlantı kurmasına olanak tanır. Ayrıca bu tür fedakarlıklar, toplumsal yapının ve insanlık kültürünün devamlılığı için hayati önem taşır. Toplumun temel değerleri, bireylerin bu fedakarlıkları sayesinde korunur ve yeni nesillere aktarılır. Birey kendi kişisel çıkarlarını aşarak daha geniş ve insanlık deneyiminin parçası olur. Bu da yaşamın anlamını ve değerini artırır. Çünkü kişi kendi küçük dünyasından çıkarak daha büyük bir bütünün parçası haline gelir. İnsanlık tarihi boyunca büyük değişimlerin ve ilerlemelerin çoğu, bireylerin kendi kişisel çıkarlarını aşarak daha büyük bir amaca hizmet etmeleri sayesinde gerçekleşmiştir. Bu fedakarlıklar toplumsal dayanışmayı güçlendirir ve insanların birbirine olan bağlılıklarını pekiştirir. Kendini feda etmeye değer bir şey bulmak, insanın kendi varoluşunu anlamlandırma ve daha derin bir tatmin elde etme yoludur. Bu sadece bireyin içsel huzurunu ve anlam arayışını değil, aynı zamanda toplumun ve insanlığın genel refahını da destekler. Bu nedenle Jung'un gönüllü fedakarlık kavramı hem bireysel hem de kolektif düzeyde büyük bir öneme sahiptir. Birey bu yolda ilerlerken kendini aşmanın ve daha büyük bir amacın parçası olmanın huzurunu ve tatminini yaşar. Kendinizi tamamen feda etmeye hazır olacağınız bir şey yaratmalısınız. Çünkü eğer yapmazsanız eninde sonunda buna mecbur kalacaksınız. Yaşamın insandan istediği budur. Amacınızı keşfetmezseniz yaşamınız zorunlu bir fedakarlığa dönüşür. Belki de hiç istemediğiniz bir konuda ve biçimde zorla fedakarlık yapmak zorunda kalacaksınız. Bu durumda kalmak, baskı altında yaşanan zalimce bir yaşama hapsolmaktır. Yaşam deneyimi talihsizliklerle dolu, sıkıntılı, üzüntülü ve çekilmez bir hal alacaktır. Ancak amacınızı keşfetmek, yaşamı gönüllü bir fedakarlığa dönüştürür. Tıpkı bir annenin çocuğu için yaptığı gönüllü fedakarlık gibi.
Doğada birçok türde doğum gerçekleşir gerçekleşmez yavrular başlarının çaresine bakabilir. Ancak insan dünyaya geldiğinde kendini besleyebilecek, koruyabilecek yetilere sahip değildir. Annenin bakımı hayatta kalabilme ve yaşamını sürdürebilmesi için gereklidir. Bu da ancak Jung'un gönüllü fedakarlık kavramıyla gerçekleşebilir. Kendinizi ne için isteyerek feda edersiniz? Bu sorunun cevabı hayatınızın geri kalanını nasıl yaşayacağınızı belirleyecek olan anahtardır. Kendi içsel yolculuğunuza çıkın, tutkularınızı ve değerlerinizi keşfedin ve bu büyük amaca doğru cesur adımlar atın. Bu amaç, hayatınızı yönlendiren, size yön veren ve sizi güçlü kılan şeydir. Çünkü yaşam anlamlı ve güzel olduğunda gerçekten yaşanmaya değerdir. Bu anlam hayatınızı zenginleştirir, sizi dönüştürür, daha büyük bir bütünün parçası haline getirir. Yeni konularda görüşmek üzere. Sevgiyle.